Evet arkadaşlar, bugün Phasmophobia'nın özel zorluk güncellemesinden önce yapmış olduğu küçük bir güncellemeden bahsedeceğiz. Yeni gelen güncellemede neler getirmiş, hayaletlerle alakalı, kamyonetle ve evle alakalı ne değişiklikler var? Kısa bir göz atalım. Şimdi e, tahmin ediyorum iki hafta içerisinde özel zorluk güncellemesi gelecek Phasmophobia'ya. Bundan öncesinde, bu güncellemeden önce e, ufak bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Bu nedir? üç farklı yeni hayalet getirmişler. E, Deogen, Moroi, Tei adlı üç e, farklı hayalet getirmişler. Aynı zamanda kamyonun içerisinde de birkaç değişiklik yapmışlar arkadaşlar görsel olarak. İşte itemlerin e, raflarda, normalde eski güncellemede raflarda e, duruyordu itemler. Şimdi duvara asılı olarak karşımıza çıkmış. E, onun dışında diğer bir sonraki gelecek güncellemede işte itemleri raflardan alıp aynı şekilde raflara koyabileceğimizi dile getirmişler. Şimdi burada en çok benim dikkatimi çeken üç farklı yeni hayalet olması ve aynı zamanda tabii bu e, tahmin edilen iki hafta sonra çıkacak özel zorluk seviyesinde çok merakla bekliyoruz. Aynı zamanda da bu hayaletlerin değişik etkileşimleri, değişik değişik ve zorluk seviyeleri olduğunu e, burada ufak bir ipucu vermişler. Örneğin hayaletin bir tanesinde demiş ki kesinlikle saklanamazsın, sadece kaçabilirsin demiş. Tabii oyun içerisinde denk gelen arkadaşlar oldu mu, bunu tecrübe etti mi bilmiyoruz. Biz de oynayıp tekrar göreceğiz. Dedikleri kadar zor bir hayalet mi, yoksa sadece görsel olarak hayalet işte bir farklılık eklendi mi, ee, özelliklerine farklılık eklendi mi? Biliyorsunuz ki diğer hayaletlerin neredeyse tamamı e, agresifliğinin dışında işte tiplerinde ve etkileşimlerinde çok da farklı bir şey olmamıştı. Onun dışında ses tanıma sistemini değiştirmişler arkadaşlar. Ee, daha öncesinde işte Windows konuşma ayarlar kısmında Windows'un konuşma, yani ses ayarlarını oradan değiştiriyorduk. İşte GeForce Now, Steam Deck gibi e, daha birçok dil platformunu, dili ve platformu desteklediğini belirtmişler burada. E, bu gerçekten sinir bozucu bir durumdu. Bunu da düzeltmişler arkadaşlar. Onun dışında ses giriş ayarlarını oyunun içerisinde journal kısmından görebiliyoruz arkadaşlar. Yani günlüğümüzden görebiliyoruz. Bunu eklemişler. Ee, ses dedektörü hassasiyeti getirilmiş, gürültü azaltma özelliği getirilmiş. Bu bahsettiklerimi de yine günlüğün içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Yani gürültü azaltmayı yüksek seviyede ya da minimum seviyede, orta seviyede ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonunuzdan bahsediyorum.
Onun dışında yine, e, desteklenen dilleri çoğaltmışlar arkadaşlar. Yani İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, İspanyolca, Japonca, e, Çince, geleneksel Çince olarak belirtmişler. İtalyanca, Portekizce, Brezilya, e, Portekizcesi, Flemenkçe, İsveççe, Türkçe, Ukrayna, Çek ve Yunanca olarak, e, fazla da güncellemede dil ekleneceği söylenmiş arkadaşlar. Yani burada şöyle, e, asıl büyük zorluk sevi-, zorluk güncellemesinden bahsetmiş ama demiş ki ondan önce de bu zorluk güncellemesine gidene kadar iki hafta, e, burada meşgul olmamız için küçük bir güncelleme yaptıklarını söylemişler. Yani burada bir spoiler var aslında. E, iki hafta sürenin sonunda tahmin ediyoruz ki buradan anladığımız kadarıyla o bahsettikleri güncelleme de gelecek arkadaşlar. Onun dışında çoklu oyuncularla oynarken artık ekstra saklanma yeri eklemişler. Örnek veriyoruz. üç oyuncuyla oyna-, oynuyorsanız artı bir saklanma yeri, yani normalinden bir tane fazla saklanma yeri eklemişler. dört oyuncuyla oynarken de iki tane artı fazladan saklanma noktası eklenmiş arkadaşlar. Ee, tabii kamyonun tasarımı yine girdiğimiz zaman şimdi detaylı olarak da bakacağız. Ee, hani ben daha önce girdim baktım, aslında güzel de olmuş. Hani değişiklik her zaman iyidir zaten. Kamyonun içerisindeki ekranda hatırlıyorsanız evin krokisinin olduğu ekranın yanında küçük bir düğme vardı. O düğmeyi de aynı ekrana dokunmatik olarak eklemişler. Ee, bazı hayaletlerin, işte Jinn, Oni gibi hayaletlerin oyun içerisinde, e, Mare gibi hayaletlerin de ufak tefek oyun içerisinde bir farklılıklarını, e, yine güncellemede getirmişler. Örnek veriyorum, Jinn hayaleti yeteneklerini kullanırken E M F'i, e, e, şu anda salonda hayaletle beraber, e, Jinn'in denk geldiğini varsayıyorum arkadaşlar, daha net anlaşılması için. Salonda etkileşime girdiği zaman E M F okuyucu bulundukları yerden ziyade sigorta kutusunda kanıt, e, delil bırakacakmış arkadaşlar. Tabii bunu nasıl yaptılar <clears throat> deneyip tecrübe edip <clears throat> görmemiz lazım. Hayalet türü Oni olduğunda da artık bir takım değişiklik yapılmış. Artık hayalet, e, küresi göremeyeceksiniz demiş. V R'da oynarken de imleç artık kilitlenmeyecek demiş. Tabii biz V R oynamadığımız için, e, oynayanlar çok fazla da, e, bir kitle yok sanıyorum V R'la oynayan. Ama bunlar için bu güncellemenin faydası olmuştur diye düşünüyorum. E, onun dışında Mare ışık yeteneğinin şansını biraz arttırmış. İşte biliyorsunuz Mare, e, ışıklarla çok böyle haşır neşir olan oynayan bir hayaletti. Onun da biraz yeteneğinin şansını arttırmışlar arkadaşlar.
Rusça, Ukraynaca, Türkçe, Yunanca ve Japonca yazı tiplerinin daha okunaklı olması için değiştirildiğinden de bahsetmişler. Ee, bu arada bazı bug'ları da fixlemişler arkadaşlar. Şimdi akıl sağlığı hapları ekstra olarak, e, ekstra kullanımlar için çoğaltılamaz demiş. Şöyle, daha önce bir oyuncu eline akıl sağlığı hapını aldığı zaman iki oyuncu aynı anda akıl sağlığına basıp kullanabiliyordu. Aslında bu bir bug'dı arkadaşlar. Yani oyunun normal, e, içeriğinde böyle bir durum söz konusu değildi. Bug'dan faydalanıp bir akıl sağlığı hapını iki kişi aynı anda kullanıp aynı anda akıl sağlığını yükseltebiliyordu. Bunu fixlemişler. Onun dışında V R'da da yine ana menüde, ee, bir kutuyla alakalı kullanılabilen bir özellik getirmişler arkadaşlar. Fotoğraf çekerken yaşanan bu gecikmeler oluyordu. E, fotoğraf makinesini aldığınızda, hayaleti gördüğünüzde fotoğraf makinesine işte fotoğrafı çektiğiniz anda birkaç saniyelik gecikme olduğu için tam o sırada hayalet kaybolduğunda fotoğrafı yakalayamıyordunuz. Bunu da düzeltmişler arkadaşlar. E, bir de Yurei hayaletle alakalı bir hatayı daha düzeltmişler. Hata şuydu. Biz odanın, yani evin dışına çıktığımızda, örnek veriyorum kamyona gittiğimiz zaman Yurei sanki biz onun yanındaymışız gibi akıl sağlığımızı düşürüyordu. Bunu da artık düşüremiyor arkadaşlar. Bunu da düzeltmişler. Yine Yurei ile alakalı Willow, size her zaman bahsettiğim lanetli ev vardı Willow. Bu evin garajında yeteneklerini kullanırsa artık etkileşim bırakmayacağı konusunda da bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. E, fotoğraf makinesinin sesini artık katlar arasında doğru şekilde değiştirilecek. Yani örnek veriyorum, giriş katta biraz daha yankılı çıkıyorsa sesi, alt katta biraz daha boğuk çıkacak. Yani ne kadar değer, ne kadar önemli bir güncellemede, yani bunu çok da bir faydası olacağını düşünmüyorum ama tabii görsel anlamda, işte ses anlamında bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. E, bu arada artık yanan mumlarla çakmakları yakamazsınız diye bir belirti <laughs> var burada. Yani zaten biz mumla çakmağı yakmak yerine <laughs> genelde çakmakla mumu yakmayı tercih ettiğimiz için e, tabii bu da bir bug, hataydı. Bunu da düzeltmişler arkadaşlar. Ama bunun yerine şunu getirmişler. Elinizde bir mum varsa, yanıyorsa o mumla, yani çakmak kullanmadan diğer mumları yakabiliyorsunuz. Yani mantıken de aslında olması gereken o. Yani sonuçta bizim ihtiyacımız olan şey ateş. Yani sürekli olarak bir şeyleri yakmak için çakmak aramamıza gerek yok. Elimizdeki yanan bir mumla diğer şeyleri de yakabiliyor olmamız lazım zaten. Ve ayrıca şu anlamada geliyor. Elinizde yanan bir mum varsa tütsüyü bile yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu mum ve çakmak, bu tarz şeylerin alevlerinin gölgelerini biraz daha düzeltmişler. Yani bunlardan ziyade aslında evlerin içerisinde dekorasyon konusunda biraz görsel anlamda değişiklik yapsalarmış çok daha iyi olurmuş. Tabii Phasmophobia sürekli olarak güncelleme getiren bir oyun. Sürekli olarak yeniliklerle gelen bir oyun. O yüzden ufak ufak güncellemelerle daha da e, güzel, böyle keyifli bir görüntü alarak oynamamıza sebep olacaktır. Güzel de yapıyorlar aslında.
Yani bu zamana kadar sıklıkla hep V R moda güncellemeler geliyordu. Her zaman soruyorduk işte ya kapılar yerinden oynuyor, kapıyı tutup kaldırıp <laughs> yani menteşesinden çıkıyordu kapılar, değişik değişik şeyler oluyordu. Ee, birçok bug'lar vardı. Sürekli olarak da takip ediyorlar bunları ve hemen hemen oynayıcıların, kullanıcıların talepleri doğrultusunda da bu bug'ları artık süreçte fixliyorlar arkadaşlar ve bu iki bin yirmi beş yılında Phasmophobia ikinin çıkacağı söylentileri de vardı. Yani bu da şu demek oluyor. Eğer ki öyle bir şey varsa ve gerçekse iki bin yirmi beş yılına kadar Phasmophobia iki çıkana kadar bu oyun güncellenmeye devam edecektir arkadaşlar. Onun dışında biraz da içeri girelim. Şu yeni hayaletlerle tanışma fırsatı yakalayabilecek miyiz? Yakalayamayacak mıyız? Gerçekten dedikleri gibi yani kaçma şansınız yok, saklanma şansınız yok, ancak kaçabilirsiniz dediği gibi zorluk seviyesi eklenmiş mi? Girelim, görelim, çıldırtmaya kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet, yeni kamyonumuzda, yeni güncellememizde oyunlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamyon gördüğünüz gibi ekipmanlar duvara asılmış arkadaşlar. Onun dışında kamyonda çok fazla şu görsel tasarımın dışında ne yapılmış? Şurada bir tane düğme vardı. Evin haritanın içerisini, alt katını üst katını görmek için onu dokunmatik olarak buraya almışlar. Ee, onun dışında monitörün olduğu yeri değiştirmişler ve duvara asılan yeni raflar yapılmış arkadaşlar. Tabii, ee, yeni bir güncellemeyle, bu küçük bir güncelleme bu arada yapılan. Yeni bir güncelleme ile örnek veriyorum. Şimdi duvardan aldığımız şeyi tekrar, raftan aldığımız şeyi tekrar rafa koyamıyoruz. Bir sonraki güncellemede bunun da yapılacağını söylemişler, belirtmişler ama çok da önemli değil. Zaten evden çıkarken ekipman taşımıyoruz arkadaşlar. Anahtarımızı alalım. İçeriye girelim. Ümit ediyorum ki şu yeni hayaletlerle bir karşılaşırız. Yeni gelen hayaletler bu arada şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın mikrofon ayarlarını artık buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, gürültü azaltma, şunları orta yapalım. E, gürültü azaltma, işte ses aktivasyon hassasiyeti gibi ayarları buradan yapabiliyorsunuz. E, normalde bu yoktu. Yeni güncellemeyle geldi. Yine video ayarlarında çok fazla değişik bir şey yok. Diğer oyun ayarlarında da yine farklılık gösteren bir şey yok arkadaşlar. Şimdi benim en çok merak ettiğim şey şu yeni hayaletlerin. Bu arada E M F beş ve parmak izi olduğu zaman yeni hayaletler gördüğünüz gibi yok oluyor arkadaşlar. E M F, E M F beş ve parmak izini bulmadan şu üç hayaletten bir tanesini, hatta arka arkaya üçünü de bir karşılaşıp görmek istiyorum. İçlerinden bir tanesi sanıyorum Evet. Deogen. Deogen için diyorlar ki yaşamı sürekli olarak algılar, kaçabilirsin ama saklanamazsın diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Saklanabileceğimiz her yere bakıyor mu yoksa yaşayan bir, yani bizi canlı olarak hissedip direkt olduğumuz yere mi geliyor, bakıyor, onu bilmiyoruz. Test edeceğiz, tecrübe edeceğiz, bakacağız. Ama tabii bizim şöyle bir hedeflerimiz de var. Biz ne diyoruz? Zaten hayalet etkileşime girmese bile biz o hayaleti çıldırtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu hayaletlere biz mi alışacağız yoksa o hayaletler bize mi alışacak? Bunu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde eve girelim. Bu arada yani zaten evet garajda güzel. Açıl bakalım. Ayna yok. Tarot kartı var. Bir şey attı yere. Şuralarda bir yerde bir şey attı ama evet. İşte burada. Kontrol edelim. Yani senin holde olman gerçekten enteresan olmuş. Sorun değil dostum. Saklanacak bir yerimiz var burada. Tabii Deogen'e denk geldiğimizde muhtemelen direkt gelip olduğumuz yere bakacak. Söyle, söylentiye göre öyle görünüyor. O da problem değil. Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Şu arka odaya sadece kemik için bakacağım. Zaten lanetli eşyayı da bulduk. Buraya da bir bakalım. Şimdi Deogen. Ha? Güzel. Kemiğe dair buralarda bir iz var mı? Bazen de şöyle aşağılarda kalıyor, göremiyorum ya. Tamam. Şu, muhtemelen holde. Burada bir yerde. Şimdi birazdan topu falan oynatır. Bir şeyler yapar burada. Bunu açarak bırakalım. Sen de burada kal dostum. Bir şeye dokundu. Ondan sonra herhangi bir iz, belirti, hiçbir şey yok. Şimdi ne alıyoruz? Telsiz alıyoruz. Termometre bir tane alalım ya. Ben merak ediyorum. Şimdi mutfakta olup da ışıkları kapatmış. Şartelleri kapatmış. Sen şurada bir kal dostum. Üst kattan bir ses geldi. Are you here? Evet, bana yakın dondurucu soğuk ve telsiz var. Tamam. Dur, fotoğraf makinesini alayım. Bu şimdi kendini gösterir falan.
Çok yakınım dedi. Yakın olan hayaletleri severiz dostum. Moroi olma ihtimali var. Evet, güzel. Bu arada projektör yap bir dur. Olmayacak. Hayalet küresi olabilir. Yazı olursa Moroi'yi hemen yazıyı deneyeceğim. Umarım yazı vardır. Çok iyi olur. Öyle bir şey olursa. Şurada dondurucu soğuk var şuralarda. Evet, gördüğünüz. Hemen hayalet yazı defterini alıp gelmem lazım. Moro ile bir karşılaşmam lazım. Onun bir... Bu olmayacak. Hayalet yazı defteri olacak. Parmak izi olabilir. Küre olabilir. E M F beş olabilir. Ee, bir tane haç alıyoruz yanımıza. Bu arada görevlerimiz tuzun üstüne yürümesini sağlayacağız. İsmi de Ella. Av sırasında kaçma. Hayalet aktivitesine şahit olma. Bir tane daha. Tam olarak şu termometrenin, evet, tam olarak buraya atacağız. Dondurucu soğuk burada. Hadi dostum şunu bir yaz. Parmak izi var. Mimik. <laughs> Ya neden, neden, <laughs> neden Moroi değil? Başka bir yerlere dokunmuş olabilir misin dostum? Şu an için dokunmamışsın. Camlarda da çünkü parmak izi olabiliyor ya. Buraya kadar geldiysen. Evet. Tamam. Hayaleti bulduk ve çok hızlı bir şekilde bulduk. Enteresan bir mimik de hiç ses soluk falan da çıkarmıyor arkadaşlar. Yani normalde biraz saldırgan, atik olması lazım bu hayaletin. Hiç alakası yok. Biz tuzumuzu alalım. Şunu da götürelim yanımıza. Tarot kartlarını kullanacağız. Büyük ihtimalle de bugün içimden bir ses öleceğimi söylüyor tarot kartları kullanırken. Bakacağız. Dondurucu soğuk burada. Şunu yanıma alıyorum. Onun dışında bir tane daha tütsü alıyorum ve dalıyorum içeriye. Şimdi sen şuraya bir gel bakalım. Hadi dostum, yapabilirsin. Ee, çakmağı bir atalım. Give us a sign. Fotoğraf makinesi hemen ayağımın altında. E Başka? Bu kadar mı? Yok mu başka? Şu an için başka bir yerlere dokunmadı. Fotoğraflarımızı hemen hızlı kontrol edelim. Parmak izi var, ayak izi var. Bir tane daha fotoğraf çekeceğiz. Görevlerimizden sadece şu anda e, tuzun üstünde yürümesini yaptık. Avdan kaçma ve aktiviteye şahit olmayı yapacağız. Ee, şöyle yapalım. Şu tuzları şöyle bir koyayım ben bu U V P'lerin de. Show yourself. Kendini göstermeyecek. Bir iki fotoğraf daha çekmek istiyorum derken... Tamam dostum, sakin ol. Şurada bir şey var. Koşarken beni sağa sola yönlendiriyor, ittiriyor falan. Evet. Şimdi aslında biz bunu şurada kullanabilirdik ama şöyle yapacağım. Garajda çekeceğim ben bunu. Şimdi ışık falan da burada ya, daha rahat olur. Sen şurada kal dostum. Tarot kartlarını alalım. Kartları çekmeden gitmeyeceğiz. Sen mimik de olsan bu kullanmayacağımız anlamına gelmiyor dostum. Tabii ki kullanacağız. Tabii ki çıldırtacağız. Bak. Hala hala orada geziyor bak. <laughs> Evet. Sen burada kalıyorsun. Çekmeye başlıyoruz. Moon. İyidir. Av başlattı. Kapıyı açıp açıp kapatıyor. Git buradan dostum. Bak gördünüz değil mi? Yerden sürünerek giden o pijamalı kız. Hmm. Olduğumuz yere direkt geldin. Sen mimiksin. Kendine gel. Akıl sağlığını Sun kartı geldi ya. Normalde akıl sağlığını sıfırlayan bir kart o. Tabii biz arka arkaya çekince ister istemez akıl sağlığını bitirdi arkadaşlar. Şöyle yapalım. O akıl sağlığı da çok yenilenmiyor artık. Enteresan şekilde üç tane içmek zorunda kaldık.
Bardağa vurmana gerek yok dostum. Ayakkabıyı fırlattı oraya. Şimdi şu ışıkları bir yakalım. Hayalet gelirse bir görelim onu. Direkt <clears throat> olduğumuz yerdeki kapıya geldi. Direkt kapıyı açtı. Kapıyı geriye çekmeye <laughs> çalışıyorum. O da öbür tarafından tutup ileriye doğru çekmeye çalışıyor. İşte böyle durumlarda iki tane tütsü bulundurmamın sebebi bu arkadaşlar. Yani kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tütsü gerçekten işe, işe yarıyor. Eğer ki tütsüyü yakmamış olsaydım işim bitmişti. Hermit. Bak şu asılan adam gelmesin de av başlatabilirsin. Çok mutlu oluruz. Arkadaş kötü kötü yerlere gitmeye başladı bu işin sonu. Bak gene buraya geliyor. Bak bak görüyorsun değil mi? <laughs> Kız işi gücü bıraktı bizi arıyor içeride ya. Aslında bunun Deogen olması lazımdı ki. Şu an merdivenlerin orada arkadaşlar. Yukarıda. Tam üstümde. Üst katta şu anda. Dostum o kartları bitireceğim. Eğer asıl adam çıkmazsa da sana ölmeden bu evden çıkacağız. Buraya geliyor. Evet, ışıklar yine söndürüldü. Oo! Kendine gel. Sakin ol bence. Bir şey de diyemedim. <laughs> Av olmadığını anladım ama <laughs> yine de korktum arkadaşlar. Evet, hayaletten kaçmasını sağlayın. Aslında yapabilirdik bunu da. Ya iki kez saldırdı kapıya. Ben aslında hayaletten kaçmasını sağladım. O kapıyı açtığında üzerime doğru gelmişti. Suyu yaktım ama görevi vermedi. Neyse. Hemen hızlıca bir kontrol edelim. Fotoğraflarımız tamam. Hayaleti bulduk. Kanıtlarımız da tamam. Genel bakışta sadece şu görevi vermedi arkadaşlar. Yani yapmış olduğumuz halde vermedi ama sorun değil. Gidelim.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Evet, kemiği aramadık. Tarot kartlarını görünce tabii diğer her şeyi unutuyoruz bazen. Kemiği alamadığımız için ve ikinci görevi vermediği için biraz az para aldık. Olsun, problem değil.